İşte hayat. Yârenler meclisine uzatıverdiğin post, Yüreğine kazınan bir elin parmağı dost. Nefesin yettiğince adımladığın bir yol, Öksüze, garibana uzanan şefkatten kol. Muhtacın sofrasına koyduğun ekmek aşın, Gecelerin koynunda akıttığın gözyaşın. Baki kalan kubbede aksi seda tatlı söz, Kainat tablosuna tefekkürle bakan göz. Helâl rızık yolunda boşanan ter tabandan, birkaç tatlı hatıra sana miras babandan. Sönmüş hanumanlara şefkatten bir dokunuş, Gönüllerden dillere sitayişle okunuş. Hak yolunda aldığın birkaç nefes soluk, Kubbelere koyduğun tuğla birkaç da oluk. İnsanı kemalattan nasibine düşen pay, Vefa yamaçlarında gezindiğin saat, ay. İşte hayat dediğin yaşanan birkaç nefes, Dünde, bugün, yarında sayılı fani heves. Bir nefeslik hayatlar, bir nefeslik de ölüm, Davutvari avaze, bırakıver be gülüm.